Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte e, bir tane deney yapacağız arkadaşlar. En ilk önce malzemelerimi tanıtayım arkadaşlar. Burada çeyrek bir tane kağıt, bardağı kapat, bardağın ağzını kapatacak kadar bir kağıt. Burada fırçamız var. Eğer e, suyunuzu renklendirmek istiyorsanız e, renkler böyle renkleriniz varsa suyunuzu isterseniz renklendirebilirsiniz. Ben renklendirmek istedim. Burada da bir tane e, suyumuz var, yani suyumuz. Bu suyu e, sırayımızda suyumuz var.
Sürahide bir suyumuz var. Yani bir bardak suya ihtiyacımız var.
Şimdi bunu arkadaşlar buraya dolduruyorum.
Tamam tamam, çok doldurma.
Sonra şimdi e,
Çok doldurma. Azıcık alayım ben ondan.
şimdi birazcık
Renklendireceksin, taşmasın.
tamam.
Azıcık ver.
Azıcık alanla.
Dökelim birazcık.
Tamam. Tamam anneciğim. Evet, şimdi fırçamı aldım, birazcık suya bandırdım. Şimdi buradan e, mavi alıyorum.
Hangi rengi istiyorsan onu kullanabilirsin anneciğim.
Tamam, mavi. Birazcık mavi. Birazcık
Karışık mı yapmak istiyorsun? Bence tek renk yapsaydın.
tek renk mi? Ama birazcık böyle olsun dedim ya.
Tamam, hadi karıştır o zaman.
Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu karıştırıyorum.
Karıştır.
Yeşil renge dönüştü.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar
Ya mavi ile sarı birleşince yeşil oldu değil mi?
bunu buraya, evet arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koydum arkadaşlar. Sizce bu su dökülür mü arkadaşlar?
Bilmem. Bence dökülür mü?
Bakalım.
Sen ne diyorsun?
Bence dökülmeyecek. Ben yapıyorum.
Hadi bakalım. Korkuyor musun?
Hayır.
Dökülürse diye korkuyor musun Tuğra?
Hayır, hiç korkmuyorum.
Korkmuyor musun? Emin misin? Aa, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Su dökülmedi.
İnanmıyorum.
Neden olduğunu söyleyeyim mi arkadaşlar?
Su dökülmedi. Su dökülmedi. Dur dur dur, bir iyice gösterelim.
Dışarıdaki böyle arkadaşlar.
Harika, su dökülmedi.
Arkadaşlar bunun neden olduğunu söyleyeyim size. Çünkü dışarıdaki e, hava basıncı bardağın içindeki hava basıncından daha çok güçlü olduğu için kağıt ve bardak, yani bardak kağıdı tutabiliyor böyle arkadaşlar.
Evet. Bravo.
Ve su da dökülmüyor arkadaşlar.
Zannediyorum bu bilimsel açıklaması. Tabii ki bu bir sihirbazlık falan değil.
Evet,
Her şeyin bir bilimsel açıklaması vardır. Bilimsel açıklaması olan bir şey doğru değildir diye düşünerek.
evet arkadaşlar. Lütfen bize destek olmak istiyorsanız bu videoların daha daha çok e, yani iyileri ve daha çok iyileri olduğunu istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öbür ikisi videoya kadar görüşürüz.
Evet, bugünkü deneyimiz buydu.
Evet.
Tekrar yeni deneylerde buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.
Hoşça kalın.